Günaydınlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Hepiniz YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz biraz önce sizlerle bulaşıkları toparladım. Yani tezgahın üstündeki şeyleri toparladım ve kahvemi yaptım. Şimdi o 3-4 dakikada demlenecek. Ben de 3-4 dakikada hemen size gelen kargolarımı göstereyim dedim. Kurulama bezlerim var biliyorsunuz. Her yerde kullanıyorum, mutfağın her yerinde. Onları çok seviyorum. Çok severek ve beğenerek aldım. Fakat şöyle bir şey var. Hepsi çok renkliler. Ben biliyorsunuz ki tezgah üzerinde ya da mutfakta genellikle siyah, beyaz ve gri ağırlıklı olduğu için bir de gri'nden alayım dedim. Aslında daha doğrusu siyah olarak alayım dedim. Şöyle aynı normal evde günlük kullandıklarımı siyahından aldım. Bunların tanesi 10 TL'ye geliyordu. Yani 100 lira 10 tanesi. 10 tane var içerisinde. Şöyle paketlerinden de çıkardım direkt size gösterebileyim diye. Şöyle arkadaşlar, büyüklükleri de çok iyi bu arada. Bayağı da büyük. Gayet güzel durur diye düşünüyorum. Bundan 10 tane vardı. Yine tezgah üzerinde tarif falan yaparken biliyorsunuz kesme tahtalarım var 2 tane. Onların üstüne renkli koymak zorunda kalıyorum. Çünkü başka yok. Beyaz koysam çok kirleniyor. Çünkü ben birazcık dağınık çalışıyorum. Sonra da lekeler çıkmıyor üstündeki yıkayınca da. Ben de bu şekilde siyah beyaz alayım dedim. Bunlar dediğim gibi 10 tane arkadaşlar. Bir de şöyle bir model vardı. Bu da bildiğiniz gri siyah gibi. Bunlar da ya 4 ya 5 taneydi. Bir bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunların 5 tanesi 74 liraydı arkadaşlar. Aşağı isterseniz yine linklerini bırakırım. Bu şekilde büyüklükleri yine aynı zaten iyi. Tarif şeylerinde kullanırım. Altına direkt bunu koyarım. Çünkü dediğim gibi bu zaten gri siyah olduğu için çok da lekelenmez. Çok da sıkıntı olmaz. İyi olur diye düşündüm ve zaten siyahlar çok sık yıkandığı için sürekli de sıklıkla da yıkanır diye düşündüm. Bu şekilde Kurulama bezleri almış oldum. Bunları da sizlere göstereyim istedim aslında. Başka bir şey yok. Başka bir şey almadım. Kargom da yok. Bugün Hakan'ın ayağındaki operasyon geçirdi biraz biliyorsunuz. Bugün onun pansumanı var. Pansumana gideceğiz muhtemelen ama saatlerimiz şu anda 1. Hakan ne zaman uyanacak bilmiyorum. Bu sabaha kadar bilgisayarda oyun falan oynuyor. Uyandığında pansumana gidip geliriz. Sonra da kahvaltı falan hazırlarım, yaparız yani. Uyku düzenim benim de çok bozuldu arkadaşlar. Gece 3'te yattım. 7'de falan kalktım. Sonra 8 gibi tekrar uyudum. Ama Leo asla uyutmuyor yani, yaramazlık yapıyor sürekli. O yüzden onun peşinden koşturmaktan bir türlü düzgün uyuyamıyorum. Sürekli böyle uyanık, uyur, uyanık, uyur, uyanık. Kargo için zil çaldı 2 kere. Onun için de kalkmak zorunda kaldım. O yüzden düzenim benim de çok bozuldu. Bu uyku düzenimi düzenlemem gerekiyor tekrardan. Neyse yani uzatmaya gerek yok. Böyle size aldıklarımı göstereyim dedim. O zaman daha sonra görüşürüz. Günaydınlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir günden hepinize selamlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Şu buradaki tabak dolabımın arkasında yani olmuyor asla ama aşırı derecede bir rutubet kokusu geliyor. Neden olduğunu asla anlayamadığım bir şekilde. Aynı şekilde bu kısımda da öyle oluyordu. İçini tamamen temizlemiştim. Daha sonrasında kahve koydum biraz. 2 gün falan o koku yoktu gerçekten. Ama sonrasında tekrar koku geri geldi maalesef ki. Yaklaşık olarak 2 gündür sanıyorum ki böyle kapaklarını açık bırakıyorum. Bir hafta kadar, yani artık ne kadar olursa arkadaşlar, yeter ki kurusun da benim için gerçekten sıkıntı değil. Hani yaş bir tarafı varsa arkasında duvar mı artık yaş ne yaşsa bilmiyorum. Bu kısımları böyle açık bırakıyorum ki kurusun. Çok sıkıldım çünkü koku zaten aşırı ağır geliyor ve kokması da zaten beni gerçekten uyuz ediyor. Aynı şekilde geçen gün şurada da fark ettim. Arkasında küf olmuştu. Sildim oraları. Burayı da 2 gündür açık bırakıyorum. Geceleri tamamen açık bırakıyorum dolapları. En azından kurusun. Hatta sabah da açık. Yani şu anda bayağıdır. 2 gündür, 3 gündür böyle. Daha açık bırakmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yani siz de arkada görürseniz falan diye söyleyeyim dedim. Şimdi sular gitmiş. Maalesef ki şu an su açık. Sular kesilmiş. Yine her zaman olduğu gibi. Kuymak yapmayı düşünüyorum. Mısır unumu çıkarttım. Yumurta koydum. Yumurta haşlayacağım. Ve çayımı demliyorum. Demliğini yıkadım. Tam baktım ki sular gitmiş. Hemen normal satın sularımızdan çıkardım. Çayı demleyeceğim. Dediğim gibi yumurtayı yapacağım, haşlayacağım. Mısır ununa kuymak yapmayı düşünüyorum. Ve size de kamerayı açayım dedim. Şurada hemen zaten şeyleri hazırladım. Yine Leo üzerine çıkıp bir şeyler karıştırmasın diye hepsini kapaklı bir şekilde koyuyorum. Birazdan açacağım. Kahvaltıya oturduğumuzda bunu da demin mısır ununu ararken çıkarmıştım. Bu şekilde yani kahvaltı faslına geçmiş olduk. Sizlere de bunları göstereyim istedim arkadaşlarım.
Böylece videonun da devamını getireyim istedim. Bugün neler yaparız gerçekten bir fikrim yok. Bir şeyler yapar mıyız? <laughs> Yani temizlik babında bayağı 2-3 gündür arkadaşlar detaylı bir temizlik yaptım evde. Salonu, yani misafir odası olan salonu, büyük salonu falan da temizledim detaylı. Oraları her yere bir güzel sildim. Toz falan almadım ama tabii toz detay o kadar detaylı yapmamışım. Salonu sadece almadım. Diğer her yerini aldım. Banyoyu falan toparladım, temizledim. Ama tabii ki biliyorsunuz ki 2-3 günde bir her yer her yere tekrardan giriyor. Yani aynı oluyor, hiç toplanmamış gibi oluyor. O yüzden yine hani günlük rutin temizliklerimi yapacağım, yapıyorum. Ama gördüğünüz gibi sularım gitmiş. Ne zaman gelir Allah bilir. Burada gidince akşam gece falan geliyor arkadaşlar maalesef ki. Şimdi ben kahvaltı hazırlığına geçeyim. Daha sonra sizlerle tekrar görüşürüz inşallah. Selamlar arkadaşlarım. Markete gittim de bir şeyler aldım. Onları size göstereyim dedim. Biraz dağınıklar şu anda, burada değiller ama şöyle göstereyim. Mikrofiber bez aldım. Bezlerim artık çok eskidi. Bazılarını atarım. Değiştireceğim. Ekmek aldık 2 tane. Şöyle salçam bitmişti. Bim'den alacaktım, unuttum. Bununkini hiç denemedim. A101'in bu. Hiç denemedim ama umarım güzeldir. Karabiberim bitmişti. Karabiber aldım. Ve şu A101'e gelmiş. Bu arada bizim A101'e böyle birkaç tane aktüel ürün gelmiş. Çok mutlu oldum. Çalışana sordum aktüel mi gelecek tekrar diye. Zamanla yere göre işte bakılacak, gelmeye başladı yavaş yavaş dedi. Çok şükür dedim. Gerçekten. Yıkadım şu anda da. Şöyle. Bundan istiyordum zaten arkadaşlar. Ya internet sitesinden, yani A101 kapından ya da böyle görürsem eğer alacaktım. Fiyatı da kaç liraydı acaba ki hatırlamıyorum ya valla. 30 küsür müydü, 50 miydi, öyle bir şeydi yani. BİM'e de gelecekti ama bunun ikiye bölünmüş hali BİM'e gelecekti ama ben böyle direkt tereyağı için istiyordum. Duruşu falan çok güzel çünkü. Direkt içine tereyağı koyacağım. Büyüklüğü de iyi gayet. O yüzden de bundan aldım. Leon'un mamasını koymaya cam kap aradım. Aradım arkadaşlar ama bulamadım. Bizim burada böyle ucuzluk pazarı gibi yerler oluyor ya, onlara da baktım. Yoktu. Güzel yoktu yani. Bildiğiniz turşu kavanozları gibi kavanozlar vardı. Yapacak bir şey yok dedim. Çünkü benim çayım, unum, şekerim falan da bu tarz kaplarda duruyor. Böyle alayım dedim ben de. Bu şekilde aldım. Şimdi onu da yıkadım. İçerisine mamasını koyacağım. Şu kısmı sadece açık olduğu için dökmek de kolay olur diye düşündüm. Bakalım. Sonra Hakan ayağı ayakkabı giyecek durumda olmadığı için pazara gidemedik. A101'den havuç, portakal, bunu BİM'den aldım. Bir de yine patates aldım BİM'den. Bu akşam uzun zamandır bezelye yemeği yapmıyorum. Tavuklu bezelye yemeği yapmayı düşünüyorum. Şimdi mutfağı biraz toparladım. Saatlerimiz akşam oldu bu arada, 6. Bu kısmı bir toparlayayım arkadaşlar. Yemeğe daha biraz geç başlarım. Çünkü bugün biraz geç yemek yedik biz. Hakan geç uyandı. O yüzden de yani daha bir iki saat falan sonra yaparım. Hatta şimdi çay içeceğim. Çay içemedim. Pansumana çıktık da sabah kahvaltıdan sonra. Çay da içmedim. Şimdi biraz çay içeceğim, oturacağım. Sonra işte bir saat sonra biraz dinleneyim. Sonra yemeğe başlayacağım arkadaşlar.
O zaman ben bunları bir toplayayım. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Selamlar. Bugün yeni bir gün. En son gerçekten bu vlogta nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Birazcık ara vermek zorunda kaldım aslında. Çünkü Hakan biliyorsunuz küçük bir operasyon geçirdi. Fakat ayağı olduğu için arkadaşlar 2 hafta evde. O yüzden de bu da biraz beni tabii ki hem video çekmekten hem günlük işlerimi yapmaktan erteliyor. Yani erkek olunca evde ne iş yapılabiliyor düzgün. Sürekli mesela bir şeyler istiyor. İşte şu anda gördüğünüz gibi mesela poğaça istedi. Poğaça yaptım. Poğaça yapınca da saat işte 8 akşam bu arada yapmaya başladım. Çünkü biz biraz geç kalktık arkadaşlar bugün. Biz Instagram'dan beni takip ediyorsanız zaten bunu söylüyorum. Depremden sonra maalesef ki uyuyamıyorum. Geceleri sabah 6'da uyudum ve baş ağrım çok oluyor. Aşırı derecede düşünüyorum çünkü aklımda sürekli dönüyor görüntüler falan her şey. Bu yüzden de biraz sıkıntılı bir dönemden ben de geçiyorum maalesef ki. Sabah 6-7 gibi falan uyudum. Şiddetli bir baş ağrım da vardı. Maalesef ilaç içtim. O geçene kadar biraz bir saat falan durdum ayakta. Sonra da uyumuşum zaten. Hani o kadar çok yorgun ve baygındım ki yatmışım. Biraz da geç kalktık. Saat 1.30-2 gibi mi ne kalktım. Bayağı bir aslında geç yani benim için inanılmaz geç. Normalde ben 9'da 10'da en geç kalkan bir insanım. Ve bu benim için gerçekten kötü bir durum arkadaşlar. Ben kendim de memnun değilim maalesef ki ama düzelmesi sanıyorum ki zaman alacak hepimiz gibi. İyileşeceğiz inşallah diyelim. Hakan da evde olduğu için herhangi bir yemek telaşım olmuyor arkadaşlar. Sabah kalkıyorum. İşte kahvemi yapıp biraz kendime gelmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok kötü oluyorum. Yılamıyorum. Uykumu almış olmuyorum. Çünkü gece uykusu değil sabah uykusu oluyor ya, o dengem şaştığı için sıkıntı yani benim için, kısacası öyle söyleyeyim. 1-2 saat böyle ayılma zamanım sürem var. O süre sonunda da işte kahvaltı hazırlığına geçiyorum. Saatlerimiz tabii ki bu 1'de 2'de uyanınca 3'ü 4'ü buluyor. Hani kahvaltımız biraz geç olduğu için maalesef ki akşam yemeği de geç oluyor. Ben şu anda saat 8-9 gibi hatta poğaça yapmaya başladım. Çünkü fırında <laughs> ekmek, yani daha doğrusu fırın kapanmış arkadaşlar. Biz gidene kadar, biz ekmek alana kadar, hazırlayana kadar falan. Ben bugün evi bir güzel süpürdüm, sildim, toparladım her yeri. Her zaman olduğu gibi. Sonra da tam oturmuştum işte, birkaç alışveriş yaptım. Hakan'ın eşofman altları çok yoktu, yıprandı. Hazırda küçült, kısalmış herhalde yıkamamızdan ötürü. Onları da kardeşime verdik. Yani bayağı bir eksilttik. O yüzden de yeni aldım ona eşofman takım. Hani biraz alışveriş yaptım, gezindim Trendyol'da falan. O şekilde şimdi de poğaçayı yaptım. 3-2-1 diye bir poğaça gördüm. Instagram'da tabii ki yine gördüm arkadaşlar. Çok basit bir poğaça. Size de söyleyeyim dedim. Nasıl olacağına emin değilim. Gerçekten emin değilim. İlk defa yapıyorum. Hamuru çok yapış yapış, yani nasıl diyeyim, tamamen toparlanmadı. Öyle mi olması gerekiyordu bilmiyorum ama verilen ölçüden daha fazla un koydum ben ama yine de çok toparlanmadı diyeyim. Toparlandı ama aşırı değil. Yani normal bildiğiniz bu pizza hamurları gibi falan değil. Hemen size tarifi vereyim. O kadar basit ki arkadaşlar. 3 tane kabartma tozu, 2 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağ ve alabildiğine un yazıyordu. Tarifte ben 4 su bardağı gördüm. Ben 5, hatta 5,5 bile olmuş olabilir. Su bardağı un koydum. Bakalım nasıl olacak, merak içinde bekliyorum ben de. 180 dereceye koydum. Şu anda dakikaya da bakmadım. Hani pişme şeyine bakacağım. Pişmiş mi pişmemiş mi şöyle üstünden bakacağım. Sizlere de göstereyim dedim. Olursa eğer arkadaşlar güzel bir poğaça olacağını düşünüyorum. Pufuduk bir poğaçaydı yani gördüğüm şeyde. Tarifte. Umarım öyle olur benimki de. Şu an çok da güzel gözüküyor aslında. Umarım dediğim gibi çıkardığımda da güzel olur tadı. Bakalım bir 15-20 dakika olur diye düşünüyorum. Çünkü bir 10-15 dakikadır kesin zaten fırında. Bakalım arkadaşlar nasıl olacağını merak ediyorum. Bunu size söyleyeyim dedim hemen. Hızlı bir poğaça oluyor aslında ama yoğurması, işte bu toparlanma kısmı, hamur sürekli unla şey yapmam ve bu arada Reels'a çektim. Ekstra Reels'ta olunca uzadı. Saatlerimiz şu anda 11.30 12'ye gidiyor. Biraz uzadı zaman maalesef ki ama olsun, yapacak bir şey yok. Hakan yiyecek arkadaşlar. Ben yemek vardı. Biraz bezelye yemeği yapmıştım geçen gün biliyorsunuz. Onu yedim. Aç değilim şu an, doydum. Bir şey de yemem. Zaten daha ben 9'da falan yedim. Yani <laughs> yine bizim yatma saatimize göre erken arkadaşlar. Şimdi ben 6'da 7'de sabah yattığımı düşünseniz 9 iyi, normal oluyor artık yani maalesef. <laughs> Bu şekilde çıkardığımda tekrar gösteririm. Size de göstermek istedim. Eğer hızlı bir poğaça isterseniz diye. Şipşak yapılabilen bir poğaça. Bayağı da kabardılar. Kabartma tozu muhtemelen işte kabartma tozu çok olduğu için bu kadar kabardılar. Çünkü ben bayağı minik yapmıştım poğaçaların şeylerini, boyutlarını. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. İnşallah güzel olur. Sonuçtan sizi de haberdar edeceğim. Evet arkadaşlarım, poğaçam oldu. Kaşarları <laughs> hep dışarılara taşmış maalesef. Poğaçanın tadı nasıl derseniz arkadaşlar bakın yumuşaklığı şu şekilde güzel. Yapış yapış kıvamı olması bence sıkıntı değil bu arada. 5 su bardağı ya da 4 su bardağı, işte 4-4,5 su bardağı falan yeterli olur. Benimki bir tık muhtemelen işte ununu bir tık fazla koyduğum için bir tık sert olmuş ama benim için sıkıntı değil. Ben zaten sert poğaçayı, yani ekmek tarzı olmuş biraz. Bir de tarifte herhangi bir tuz falan hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Benim de koymak aklıma gelmedi. Keşke koysaydım, tuzsuz olmuş. Hakan kesin bunu söyleyecek bir kere en başta. Ama onun dışında içerisinde yine işte kaşarla, zeytin peynir, işte o tarz şeyler koyulup çok da güzel bir şekilde yenir. Hani öyle yenmeyecek bir tadı kıvamı yok. Yine pratik olduğu için ben böyle zor <laughs> zamanlarda ya da hızlı yapmam gereken zamanlarda yaparım bu tarifi. Susamlı şeyleri zaten çok severim. Bu da susamlı olduğu için ekstra güzel benim için. Yani ben öyle sevdiğim için. Yani size de tarifi söyledim arkadaşlar. Yapmak isteyenler için bu şekilde oldu. Sadece tuzu falan yok. Yani ben aklıma gelmedi dediğim gibi tuz koymak. Siz tuz koyarsanız daha güzel olabilir tadı. Kaşar erimeseydi, içinde kalsaydı çok daha güzel olurdu. Bu şekilde Hakan'ı çağırayım şimdi, o da yesin yemeğini. Selamlar arkadaşlarım. Size yine bir alışveriş videosu çekmek istedim aslında. Ama Hakan direkt işe giriştiği için hemen aldıklarımı göstereyim dedim. Şöyle Ampagros'a gittik arkadaşlar. Biz bu şekilde tavuk alıyoruz. Bütün tavuk. Onu bölüyoruz. İşte kanatlarını, göğsünü ve but olarak ayırıyoruz üçe, çorbalık bir de. Bu şekilde kullanıyoruz. Yani ben mesela şu anda butunu kullanacağım. O yüzden Hakan bunu 4 parça ayırıyor. Hatta şurada da var. Yine 4 paket aldık.
Şöyle 42,95 fiyatı vardı. 4 tane bütün tavuk aldık. Tereyağım az kaldı. Şöyle bir tane tereyağı aldım. Bu gurme tereyağı. Şeyin tereyağını çok beğendim. Ampagros'un tereyağını çok beğendim. Bu 160 lira olmuş. 150 liraydı diye geçen aldığımızda. Ama gerçekten tereyağı gibi kokuyor yani. Sonra size daha önce de söylemiştim. Bu acukayı çok beğenmiştik. Şöyle. Yine bu acukadan aldık. Bunun fiyatı da gayet uygun arkadaşlar. Bu yarım kilosu 41 TL'ymiş. Gayet güzel yani marketten aldıklarımızın yanında en azından bu daha bize ev yapımı gibi geldi. Zaten görüyorsunuz böyle açık kavanozlarda falan satılmıyor. Sonra şöyle un aldım. Unum bitmişti. Hiç yoktu. 5 kiloluk şöyle eriş un kullanıyorum ben. Öncesinde hangi kullanmıştım ama memnun kalmadım. O yüzden eriş unu almıştım. Bundan memnun kaldım. Yine bunu aldım. Yumurta 2 tane aldık. Yumurtamız da az kaldı. Yani neredeyse bitmek üzere. Kalite kontrole geldi. Kalite kontrolcümüz. <laughs> Leo'cum. Ananaslı biliyorsunuz ki Hakan çok seviyor bu ananaslı meyve suyunu. Ben de seviyorum. Bundan aldık 3 tane. Bunun fiyatı çok iyiydi. 12 liraya geliyor yani. Başka yerde bu marka var mı ne kadar bilmiyorum ama 12 TL'ydi. Fiyatı bayağı uygundu. Çünkü A101'de BİM'de falan 16 liraya 12,95 işte. <laughs> 13-13 diyor Hakan oradan. <laughs> Sonra şekerimiz de az kalmıştı. Böyle 2 tane de bal küpü şeker aldık. Bu da 28 liraydı galiba. 27,95 olması lazım. Bir de ketçapımız bitmişti. Şöyle ketçap aldık. Aslında ben dün A101'den de alışveriş yaptım ama onları da size göstermedim. Şöyle şeyler aldım arkadaşlar. Çokça'nın yani A101'in mısırından. Bu 400 gram 18 lira idi yanlış hatırlamıyorsam. Bundan aldım. Böyle deneyeceğim, merak ettim. 3 tane aldım şimdi konserve ama normalde küçükleri 35 lira olmuş. Daha sonra da yine merak ettiğim için şu çikolatalı mouse diye bir şey çıkmış. Merak ettim bunun nasıl olduğunu, aldım. Daha yapmam ama bir gün canım çok çikolata <laughs> çekerse yaparım. Nohut aldım. Bu arada ben Yöremce'nin daha önce fasulyesini aldım. Yorum gelmişti kötü diye ama yaptım arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bayağı yedik yani. Sonra yine dün A101'den kaşar aldım. Bir de altılı yani 12'li su aldım. Başka da bir şey almadım. Bunları size göstereyim istedim. A101 alışverişim 300 küsür lira tuttu. Bu Ampagros alışverişim yani şu anda burada gördüğünüz 1000 lira tuttu. 998 lira. Şok oldum. Yani hiçbir şey almadım <laughs> çünkü tavuk var. Yani bir para edecek tavuk var. Maalesef ki fiyatlar bu şekilde almış olduk. Şimdi yemeği hemen koyacağım. Hakan butları ayırmış hatta ben onları hemen soslayayım koyayım. Elimizde şu anda püremiz var, salatamız var. Daha sonra yemeğe geçelim. Sizden de sonra görüşürüz. Günaydınlar arkadaşlarım. Bugün yeni bir gün. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Dün size ufaktan bir alışverişimden bahsetmiştim. Bugün de böyle kahvaltı hazırlığı yapıyorum arkadaşlar. Şu anda saatlerimiz <laughs> Yine bire gidiyor maalesef ki. Patates koydum. Yumurtalı patates yapacağım. Yine bütün her şeyi çıkardım. Yani kahvaltılık olan her şeyi çıkardım. Çay suyumu koydum. Çayı koymayı unutmuşum. Hemen çay suyu kaynasın. Hakan ekmek almaya gittim. Biz de kahvaltı yapacağız işte arkadaşlar. Şurada birazcık dağınıklığım vardı. Onları, bulaşıklarını yıkadım, toparladım. Burayı da bir güzel sileceğim ama size de yani yemeğimi, yani kahvaltımı daha doğrusu göstermek istedim. Yine hani bugünden bir giriş. Aslında evim falan toplu arkadaşlar. Yani bugün böyle yapabileceğim çok bir iş yok. Ama tabii ki bir rutin genel temizlik, işte her yerini süpürme, silme, toz alma yapmak istiyorum. Bakalım yapabilirsem. Her zaman söylediğim gibi Hakan evdeyken maalesef çok temizlik yapamıyorum. Çünkü ben topluyorum, arkadan topladığım yer dağılıyor. Bir de size geçen günkü alışverişimde göstermiştim arkadaşlar. Bu banyodaki ışığımızın şu kısımları da Hakan halledelim, onları nasıl yapacaksak yapalım diyor. Kötü gözüküyorlar diyor. Orayı da halletmek lazım diyor ama nasıl yapılacağını, ne olacağını ben de gerçekten bilmiyorum. Yani bir fikrim yok. Şu gördüğünüz ışık arkadaşlar, biz ışığı çıkardık. Çünkü bozuk, sürekli gidip geliyor, böyle göz kırpıyor. Çıkardık. Yerine yeni ışık takacaktık. Biliyorsunuz aldım ama ben onu yanlışlıkla gün ışığı almışım arkadaşlar. Ben de gün ışığı hiç sevmem. Onu da değiştireceğim. Şimdi ben buraları bir toplayayım arkadaşlarım. Kahvaltımızı hazırlayayım, yapalım. Daha sonra bir yerlerde tekrar görüşmek üzere. Selamlar tekrardan. Ben geldim arkadaşlar. Ben sabah kahvaltı hazırladım. Sanırım sizi en son orada bıraktım. Kahvaltıdan sonra biz Leon'un bu ağzında sürekli olarak hani devam eden, mesela şu iç kısımlarında aft gibi şeyler vardı. Onlar geçmeye yakın. Burası şişti böyle. Ondan sonra burasının işte ben temizleyip ilaçlarını sürdüm. Ondan sonra orası indi. Tekrar şu üst kısmı bu sefer şişti. Balon gibi oldu ve içerisinde aft gibi böyle delik, işte benim ağzımda çıkan şeyler gibi şeyler oluşmaya başladı. Ondan sonra orasını temizlerken tamam hani o da geçmeye başladı. Yani böyle kabuklaştı arkadaşlar. Onlar da geçmeye başladı dedim tam. Şurasında şimdi şişme oldu böyle. Hani sürekli olarak daha bir aft geçmeye başlamadan diğer böyle ağzında yara çıktığı için endişelendim açıkçası. Daha önce gittiğimiz veterinerde yine o da işte kan testi yapsak mı falan filan dedi. Ama bilmiyorum, ben orasını pek beğenemedim açıkçası. O yüzden de çok da istemedim. Doğrusunu söylemek gerekirse. Hani ortamını, işte temizliğini falan çok beğenemedim açıkçası. O yüzden tekrar oraya gitmedim. Herkesin çok övdüğü ve gerçekten hem etrafımdaki insanların hem de çip taktırmaya falan gittiğimde birkaç böyle pati annesiyle konuştum diyeyim. Onlar da bana önerdiği Fatih'te büyük bir veterinerlik varmış. Gerçekten de öyle 3 katlı ve aynı hastane gibi 16 tane muayene odası var. Ve çok hızlı bir şekilde, sirkülasyon çok hızlı. Gelen hasta çok uzun bir zaman süre beklemiyor. Mesela biz 10-15 dakika falan beklemişizdir. Sonra direkt içeri aldılar zaten ve çok kalabalıktı. Ona rağmen çok hızlı bir şekilde bizi de aldılar ve veterinerlerin ilgilenmesi de ekstra bir hoşuma gitti. Yani çok böyle ilgili davrandılar. Her şeyini anlattı. Yine bana diğer veteriner gibi kan tahlili işte alması gerekiyor. Çünkü şöyle dediler arkadaşlar. Bu ağızdaki şeyler benim Aynı şekilde benim de ağzımda çıktığı için bana da doktor aynısını demişti. Bağışıklık sistemi düşükse oluyormuş. Ben de kan testi vermiştim o zamanlar. Kan testim çok normal çıkmıştı. Yani her şeyim normaldi. Bana dedi ki hani stres yapıyorsun ondan çıkıyor demişti. Ama aynısını Leo için de söylediler işte hani kan testi yapalım. Muhtemelen immün direnci düşük, yani işte bağışıklık sistemi düşük mü ona bir bakalım önce dediler. Ben olmadığını, yani düşük olmadığını biliyorum arkadaşlar. Çünkü daha öncesinde yine bir hastalıktan işte bu kusma falan yaşadığımız zamanlarda da bir kan testi yaptırmıştık. O zaman da kusma olmasına rağmen hani vücut direnci çok normal çıktı. Hatta bu doktor da dedi değerleri dedi. Kan testi yaptırdık. Şöyle işte gördüğünüz gibi Fatih Veteriner'den yaptırdığımız kan testi. Sonuçları da çok normal çıktı arkadaşlar. Hani düşük hiçbir şey çıkmadı. Bir tane bir şey, artık onun ne olduğunu bilmiyorum açıkçası ben. Oradaki veteriner de kötü bir şey demedi. Üst değerde çıkmış ama onun ne olduğunu bilmiyorum. Dediğim gibi yani veteriner de bize dedi ki yani bu her şeyden olabilir. Ben şu anda size şundan şundan diyemem dedi. Çünkü kan testinde hiçbir şey yok yani hani direnci falan da düşük değil vücudunun. Her şeyden olabilir. Hani genetik bile olabilir dedi. Genetik hastalığı da olabilir bu onun dedi. Ben şimdi de antibiyotik yaparım. O geçer. Ama sonrasında 15 gün sonra tekrar çıkar dedi. Zaten aynı şekilde ben Leon'un ağzına ilaç sürekli temizliği yaptığım için yani dezenfekte ediyorum sürekli ağzına ve ilaç sürüyorum arkadaşlar sabah akşam, bazen öğlen. Hani aynılarını zaten ben de yapıyorum. Dedim yani geçecekse eğer boşu boşuna antibiyotik yapılmasının bir manası yok ki diye. Yani boş yere antibiyotiği bize de kullanmak zararlı. Onların zaten ciğerleri falan çok bizden çok çok daha hassas yani en azından benim kedimin öyle. Gerek yok dedim ya, ben zaten temizliyorum sabah akşam boşu boşuna işte hem antibiyotik onun içinde antibiyotik için midesini kötü yapmasın diye mide koruyucu yapılabilir üstüne. Bir şey daha söyledi ama yine bir de hepsi. Leo da hiç hoşlanmıyor iğneden. Çok sinirleniyor, böyle depresyona giriyor yani veterinere gittiğimiz gün zaten depresyonda olduğu gündür. İstemedim. Kan aldıkları için zaten çok ürkek, böyle çok korkuyordu her şeyden o anlarda. Ben dedim gerek yok, ben zaten temizliğini yapıyorum. Doktor dedi yani tamam hani eğer siz temizliğini zaten sabah akşam yapıyorsanız şu anda öyle devam etmek isterseniz öyle devam etsin. Daha iyi olur yani sizin için dedi. Tekrar çıkarsa zaten görüyorsunuz siz de dedim. Ben de tamam dedim. Neyse geldik, yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar şöyle bir şey var. Eğer bir kediniz, evcil hayvanınız varsa biliyorsunuzdur. Şimdi aşılarını tamamlamamız gerekiyor ama sürekli olarak işte bu yara olduğu için ve ilaç kullandığı için aşılar biliyorsunuz ki hani bağışıklık sistemi olduğu için mesela nasıl koronada olduğu gibi korona aşısı bizim vücudumuzdaki hastalıkları daha öne çıkarıyorsa aynı şekilde hayvanlarda da öyle. Başka hastalıklar da ortaya çıkabiliyor. Yani şu anda Leo'da eğer bir hastalık varsa ve biz sürekli ilaç kullandığımız için yani direnci zaten işte ağzından dolayı mesela çok yemek yiyemez. Ve doktor şöyle dedi, hani eğer işte bu geçmeden yaparsak hiç çıkmamış yerlerde de çıkma ihtimali var. Yani bunlar hep ihtimal dahilinde. O yüzden hani biz aslında bütün aşılar tamamlansın. Eğer bir hastalığı varsa, ilaç kullanıyorsa ilacı bitsin.
Aşıları yapılsın, işte kısırlaştırma ondan sonra yapılsın istiyoruz dedi. Ben de dedim zaten hani aşıları olmadan en azından aşıların bir süre koruculuğu olacak. Ve o üzerinde yani bir hastalığı öne de çıkaracaksa hani kısırlaştırmadan önce en azından olur. O da daha fazla, daha kötü olmaz diye düşünerekten önce bir aşıların tamamlanmasını istedim. Yoksa dedi hani bu şekilde de isterseniz yaparız ama tabii ki bu şekilde hani ölüm riski de yani insanlarda da olduğu gibi dedi, ölüm riski de var dedi. Hani %10-15 mi? Yok, 0 ile 15 arası mı? Öyle bir şey. Ya orayı tam hatırlamıyorum. Yalan söylemeyeyim. Yine bağışıklığını, direncini düşürüp yani bir şey olmasa bile direnci düşecek çünkü o süre boyunca hani 3-4 gün boyunca çünkü anestezi verileceği için 2-3 günde de hani zaten o ister istemez düşecek bünyesi dedi. Yine ağzında işte çok farklı yerlerinde ya da yaralar çıkabilir dedi. Yani bu yüzden biz de şu anda vazgeçtik. Yoksa kısırlaştırabiliriz. Yani direkt şu anda bile alabiliriz dedi. İsterseniz işleme. Yok dedim, ben istemiyorum. Önce dedim aşıları tamamlansın. Yani öyle arkadaşlar, çok fazla uzatmaya gerek yok bunda. Küçük bir bilgilendirme yapmak istedim. Genelde insanlar için olan şeyleri zaten hayvanlar için de söylüyorlar. Ben bunu biliyorum yani, bildiğim için, bir de araştırmalarımda da hep aynı şeyleri gördüğüm için bir tık bilgim oluştu bu konuda. Bugün günlerden Perşembe. Bizim burada Perşembe, Pazar ve Pazartesi günleri yakınımızda pazar var arkadaşlar ve biz 1,5 ay belki de 2 aydır pazara hiç gitmiyoruz. Hakan zaten 10-20 güne yakındır evde ayağından ameliyat olduğu için, ayakkabı giyemediği için de gitmedik. Pazar günleri de pazar inanılmaz kalabalık çünkü çalışmadığı için insanlar. Hakan dedim bugün de pazar var, gel bugün gidelim çünkü zaten evde de bir şey yok. Size aldıklarımı göstereyim istedim. Şöyle 3-4 tane falan patlıcan aldım. Charleston'um bitmişti, Charleston aldım. Şöyle yarım bir karnabahar aldım. Beşamel soslu karnabahar yaparım diye düşündüm bir gün. Çünkü hep aynı şeyleri yemekten de sıkılıyorum. Böyle mor lahana aldım. 2 poşet portakal aldık şöyle. Bir tane daha var. Farklı yerlerden aldık ama kaç kilo geldi bilmiyorum. Sadece portakal ve muz aldık meyve olarak. Şöyle kıvırcığım bitmişti. Kıvırcık aldım. Muz aldım ve maydanoz aldık. Aldıklarım bu kadar. Başka da bir şey almadım. Marketten de alacağım bir şey yoktu. Almadım. Şimdi çorba yapımına geçeceğim ama öncesinde bu şu ana kadar neler yaptım onlardan bahsetmek istedim size. O zaman ben hemen çorba yapımına geçiyorum. Terbiyeli yoğurtlu çorba var bir tane. Her zaman yaptım. Çok özledim onu. <laughs> Çünkü bir aydır falan yapmıyorum. Onu yapacağım. Sonra görüşürüz.